Gölü T V takipçileri, şu anda Eşmekaya'da Mehmet Özkara amcamın e, burada bin iki yüz adet elma ağacının bulunduğu tarladayız. Mehmet amcam diyor ki eğer iyi bakılırsa buradan yıllık yaklaşık beş yüz bin liraya yakın gelir elde edilir ve çok az sulamayla, çok az bakımla bunlar sağlanabilir. Ben altmış sekiz yaşına geldim ve bundan dolayı da tam manasıyla burayla ilgilenemediğim için hem suyuyla hem bakımıyla hem otuyla hem de bunların hasadıyla ilgilenemediğim için o geliri elde edemiyorum ama gençler böyle bir tarlayı, yani yirmi dekarlık bir alana kurulabilecek böyle bir arsayı, böyle bir alanı çok rahatlıkla yıllık beş yüz altı yüz bin lira para kazanacak seviyede işletebilirler diyor. Ben de şunu ifade etmek istiyorum. Benden büyükler çok daha iyi bilir ki iki binli yıllardan önce Eskil'de pancar furyası vardı. Herkes pancar ekiyordu. Sonra iki binden sonra Eskil'e bir kantarlar gitti. Ondan sonra kotalar geldi, çeşitli şeyler geldi. Bir anda pancar işi bitti ve iki bin bir yılından iki bin sekiz yılına kadar Eskil'den on bin kişi Konya'ya göç etmek zorunda kaldı. Niye? Pancardan başka hiçbir ürünü bilmediğimiz için, hiçbir alternatif ürünü ekmediğimiz için biz pancar bittikten sonra ne yapacağımızı bilemedik ve şaşkın bir çocuk gibi ortada kaldık. Burada Mehmet amcam gibi alternatif tarım ürünlerini ekip bizlere yol gösteren insanların çok büyük bir değeri, kıymeti var. Çünkü yarın öbür gün Mısır'da, yonca'da, silajda, pancarda, diğer tarım ürünlerinde problem çıktığı zaman ki suyumuz her geçen gün düşüyor, sorun çıkması da muhtemel önümüzdeki dört beş yıl içerisinde. İşte sizlere alternatif bir e, kazanç kaynağı. Çünkü bu elmaları bir sefer ekiyorsunuz, üç yıldan sonra olgunlaşıyorlar ve tam randımanlı elma vermeye başlıyorlar ve ondan sonra da neredeyse bir ömür boyunca sizlere elma veriyor ve torunlarınıza kadar elma veriyor. O kadar güzel ve lezzetli elmalar veriyor. Bir ikincisi de Mehmet amcam da konuşmasında bahsetti. Bu elma ağaçlarını yer bölgedeki tek elma için değil, bademdir, cevizdir, kirazdır, vişnedir. Bu ağaçların hepsini kayısıdır. Bölgemizde eğer geliştirirsek ve bu bahçeleri çoğaltırsak Eskilimiz boz bir Eskil değil, Eşmekaya'mız boz bir Eşmekaya değil, bölgemiz yeşil ve çok güzel yaşanılabilir bir memleket haline tekrar döner diyerek sözü ben Mehmet amcama bırakıyorum.
Eskil Eşmekaya kasabasından Mehmet Özkara. Ben altmış sekiz yaşındayım. Ben bu bahçeyi iki bin on bir yılında kaymakamlık kanalıyla bana burayı yaptılar. Ben on bir senedir, on iki senedir bu bahçeyle uğraşıyorum. Yalnız bu bahçenin bir şöyle şeyi var. İç Anadolu bölgesinde, bizim bölgemizde sular gidiyor.
Eğer bu bizim Eskil, Eşmekaya, Sultanhanı bu bölgenin ziraat odaları veya belediye başkanları, muhtarları, hatta milletvekilleri ilgilenirse bu bölgede biraz bunu yaygınlaştırırsak ağacı, elma değil başka badem olur, daha başka ağaçlar olur. Eğer onu yaparsak hem suyumuz mesela on senede bitecekse otuz sene daha dayanır bize. otuz sene daha gider. Eğer bununla ilgilenirlerse ben buradan sesleniyorum. Sayın milletvekillerimize de, belediye başkanımıza, ziraat odası başkanlarımıza. Ya Eskil bugün niye bir Isparta olmasın? Niye bir Karaman olmasın? Toprağı mı yok? Çalışacak insanı mı yok? Mısır'a çalışan, Mısır'a bu mesela ben duyuyorum on on iki sefer su veriyorlarmış. Ya Mısır'a verdiği suyun dörtte birini şurada ağaca versin. Yani bu ağaçlar bilmiyorum yani ihya olur. Benim şurada bin iki yüz ağacım var, bin beş yüz toplam ağacım var, bin iki yüz elmam var. Eğer tam randımanla bakılsaydı ben bakamadım. Hem yaşlandım hem de maddi imkanlarım elverişsiz. Şurada elli altmış ton elmam vardı. elli altmış ton. Bunu ortalama sekiz liraya verse altı sekiz kırk sekiz, dört yüz seksen beş yüz milyon lira. Benim buraya yirmi dakar. Elmamın olduğu yer. beş yüz milyon. Biraz da genç olursa ben burada Eskil'e, Eşmekaya, Sultanhanı'na, etrafımızdaki hatta Opruk'ta dahil hep gençlere sesleniyorum. Arkadaş gençsiniz, gelin şu mısırdan, gelin şu pancardan, bunlardan vazgeçin. Elmaya dönün, kiraza dönün, vişneye dönün, cevize dönün, bademe dönün. Hem sularımız gitmesin, hem bölgemiz bir yani şöyle Karadeniz gibi olsun ya, ağaçlansın. Biz yağmur yağmıyor diyoruz, tabii yağmur yağmaz. Niye Karadeniz'in insanları bizden fazla mı Müslüman? Antalya'dakiler bizden fazla mı Müslüman? E diyorlar ki ya abdest yok, namaz yok. Onların abdestine namazına hiç bilgisi yok. İsterse bana kılsınlar. Arkadaş sen Konya ile Aksaray'ın arası tamamen ağaç olsa o yağış nereye gidecek? O, o yeşillik o yağışı tutacak. Ama Konya'dan çık Aksaray'a kadar yüz elli kilometre. Kulu'dan çık Ereğli'ye kadar yüz elli kilometre. Çapında bir tane ağaç yok. Eskil'de bin tane elma bahçesi olsa, iki yüz tane Eşmekaya'da olsa, bin tane Sultanhanı'da olsa, o zaman Avrupa'dan bile bizim buraya alıcı gelir. Benim söyleyeceğim bunlar. Bak benim bahçem burada, bak elmalarım burada. Benim şu elmam tam randımanla bakılsın markette on beş lira.